ABB TV ekranlarından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Ben Ziraat Yüksek Mühendisi Suat Musabeşeoğlu. Kırsalın sesini ekrana getiren program Tarımın Başkenti'nde yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün Ankara'nın güzide ilçelerinden birisi olan Ayaş'tayız. Ayaş Ilıca Köyü'ndeyiz. Ilıca Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin yaptığı faaliyetleri anlatacağız. Buradaki çalışmaları ekrana getireceğiz ve buradaki özellikle çiftçilikte, hayvancılıkta yapılacak ve yapılması hedeflenen projeleri de ekrana getirmiş olacağız. Ilıca Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanımız aynı zamanda da köyümüzün muhtarı Hasan Ünal Bey ile beraberiz. Merhabalar başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Suat Bey, sağ olun, teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız başkanım?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin. Sağ olun. Mahallemde böyle bir program yaptığınız için çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Sağ olun, iyi ki varsınız.
Bizler teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Başkanım, sizlere, izleyicilerimize de tanıtmak üzere kısaca bir özellikle tanıyarak başlamak istiyoruz yayınımıza.
Evet.
Kendinizi biraz bahseder misiniz bizlere?
Vallahi 1975 doğumluyum. Ilıca Mahallesi'nde doğdum. İlkokulumu burada tamamladım.
Hı hı.
Çiftçilikle uğraşıyorduk. Hayvancılık da vardı. 2005 yılında kooperatifimizi kurduk.
Hı hı.
3 yıl yönetimindeydim. 3 yıl sonra başkan oldum. Ve o günden bugüne kadar da başkanlık yapmaktayım.
Evet, yaklaşık 20 yıl öncesinde bir kooperatif kurdunuz burada.
Evet, 20 yıl, evet, evet.
Hedefiniz neydi başkanım? Kooperatif, yani Ilıca Kooperatif olarak özellikle aslında kooperatif de biraz anlatarak da başlamak istiyorum yayınımıza. Yani Ilıca Kooperatifi neler yapar, faaliyet alanları nelerdir?
Tamam.
Onlardan dilerseniz kısaca bir bahsedelim. Daha sonra özellikle başlangıçtan günümüze süreci de ekrana getirmiş oluruz.
Kooperatifimizi 2005 yılında 50 ortakla kurduk.
Hı hı.
Tarım Bakanlığı ile Sosyal Yardımlaşma Fonu'ndan ikisi ortak proje düzenlediler.
Hı hı.
Bununla 50 ortağı 25 artı 1 koç 1300 tane küçükbaş hayvan aldık.
Hı hı.
Onunla başladık faaliyetimize kooperatifte.
Hı hı.
Sonra mahallemizde hayvan olan üyelerimiz de vardı.
Hı hı.
Ama sütümüz azdı. 300 litre sütüyle başladık.
Hı, İlk adım aslında böyle başladı.
Evet, 300 litre ile başladık. Sonra ortağımız 75'e çıktı. Daha sonra 2011 yılında 30 çarpı 6 180 baş damızlık gebe düve projesi uyguladık Tarım Bakanlığı'ndan.
Hı hı.
Onunla birlikte sütümüz arttı.
Hı hı.
O da hem üyeye hem de kooperatife bir gelir oldu. Bu da güzel oldu.
Yani süt odaklı aslında faaliyetleri başlattınız ve bu kapsamda genişlettiniz.
Evet, süt, evet faaliyetimiz evet süt odaklı oldu. Üyelerimizin yem teminini de kooperatif olarak biz karşıladık, verdik.
Hı hı.
Bu şekilde devam ettik.
Hı hı. Yani ilk adım aslında küçük başta atılmış oldu burada.
Evet, evet küçük başlı oldu. Evet, küçük başlı oldu.
Ama tabii süt noktasında büyükbaşın da avantajları olması sebebiyle.
Evet, daha evet öyle oldu.
Kooperatif faaliyetleri başlamadan önce köyde küçükbaş mı daha ağırlıklıydı, büyükbaş hayvan üretimi mi daha ağırlıklıydı?
Şimdi şöyle, ikisi de vardı ama fazla değildi. Önceki faaliyeti köyün sebzecilikti.
Hı.
Sebze ekimi çoktu.
Hı hı.
domates, o ev faaliyeti çoktu.
Ayaş domatesi meşhur olarak bilinen, evet, sebze üretimi ağırlıklıydı.
Evet, Ayaş domatesi meşhur oldu. Evet, evet.
Şu an ne durumda?
Şimdi hayvancılığa geçtiğimiz için ekim azaldı.
Hı hı.
Yani hayvancılık daha ön plana çıktı.
Daha ön plana çıktı.
Evet.
Sebzecilik faaliyetine devam ediyorlar mı? Ya bir de tabii özellikle iklimin gelinen noktası da sebzeciliği etkiledi mi bu yörede?
Etkiledi tabii. Yani sudan dolayı. Bir de şimdi şöyle 2 ay bir sebze satmakla 10 ay geçim olmadı.
Temin olmuyor, doğru.
Olmadı. O yüzden dolayı hayvancılığa geçiş yapmaya karar verdik.
Hı hı. Hı hı.
Zaten kooperatifin de kuruluş amacı bundan dolayı geliyor. Ve de iyi oldu da yani.
Hı hı.
Şimdi hiçbir üyenin veya mahallemin halkının sütümü ben satamayacağım, elimde kalacak diye bir düşüncesi, endişesi yok.
Hı hı. Endişesi yok. Ya zaten hayvancılıkta en büyük sorunlardan birisi pazarlama ya da işte süt üretiyorsa da hayvan yetiştiriyorsa da ete özellikle pazarlama konusunda ya piyasa şartlarını erişemiyor ya da satamıyor.
Evet. Evet. Evet, doğru. Evet.
Yani bu tür problemleri var. Onu aşmış olmuşsunuz aslında büyük.
Evet, doğrudur. Evet, öyle oldu. Faaliyetimizi de bu şekilde sürdürüyoruz.
Sonra Ilıca Köyü olarak özellikle küçük başla başlandı. Yani iki seferde aslında ciddi destek alarak da hayvan varlığını arttırmışsınız ilk etapta.
Evet. Artırdık. Evet.
O zamandan bu zamana hayvan sayısı olarak göz önünde bulundurduğumuzda rakamlar ne düzeyde?
Şimdi büyükbaş hayvan 2700 tane şu anda.
Hı hı.
Küçükbaşta 2800 falan herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
Hı hı.
Olması lazım. O şekilde.
Gene birbirine entegre aslında götürmüşler.
Evet.
Yani büyükbaş ağırlık verdiği zaman küçükbaşı da tamamen bitirmemişler.
Evet, öyle oldu. Evet, bitirmedi.
Yani tabii sebze üretimi de yapıyorlardır ama
Evet. Var tabii. O da var yani. Hani tamamen bırakılmış değil.
hı hı.
O üretimi de var.
Evet.
O da devam ediyor.
Köyün yapısından biraz bahseder misiniz başkanım? Hem muhtar da olmanın sebebiyle özellikle Ilıca Köyü nüfus olarak işte çiftçilikle uğraşan kişilerin yaş ortalaması falan ne düzeyde? Yani gençler hani daha çok kırsaldan kente göç oluyor ama burada tabii ciddi de bir faaliyet devam da ediyor aynı zamanda.
Şimdi benim
Bu nasıl yansıdı onu da merak ediyorum. O yüzden sormak istedim.
önceden dediğim gibi domates ekimi çoktu.
Hı hı.
Sonradan belirli yaş oldukça azaldı. Gençlerimiz, benim genç nüfusum yüksek.
Hı hı.
Çünkü hayvancılıkla uğraşıyorlar. O yüzden dolayı pek şehre göç olmadı.
Hı hı.
Mahallem 300 hane, 800 falan nüfusum var. Bu şekilde tabii bunun kooperatifin çok burada
Tabii. Etkin olmuş. Evet.
etkenliği var. Çünkü dedim yani hayvanın sütünü satamayacağım diye bir kaygısı yok.
Hı hı.
Onun için de hayvancılığa ağırlık daha çok olmaya başladı.
Hı hı.
Şu anda da hayvancılık olarak mahallemde devam ediyor.
Devam ediyorlar.
Hayvancılık ağırlıklı yani.
Hı hı.
Yani kırsalda özellikle gençlerin üretimde kalması ya da kente göçmemesi için aslında ekonomik olarak önünü görebilmesi gerekiyor. Yani burada kooperatif aslında bu rolü üstlenmiş.
Evet.
Yani bir bakıma pazarlama kısmını desteklediği için gençler de burada bir şey üretirsem satabilme garantisi olduğundan dolayı faaliyetlerini sürdürüyorlar.
Evet, öyle oldu. Evet, doğrudur.
Yani bu da aslında önemli detaylardan birisi.
Evet.
Yani sadece bireysel destekler değil, böyle tüzel kişiliklerle, kooperatiflerle beraber doğrudan üretime dokunulduğunda daha farklı boyuta gelebiliyormuş yani.
Evet, öyle oldu. Evet. Evet, öyle oldu.
Tabii Ankara ölçeğinde de aslında kooperatifiniz dikkat çeken kooperatiflerden bir tanesi başkanım.
Evet.
Geçen haftalarda birinci derece tarımsal örgütlerin derecelendirme sonuçları yayınlandı. Orada da kooperatif olarak tek sizinki birinci derece birlik, daha doğrusu STK belgesi almaya hak kazandı. Tabii o süreci de özellikle sizden dinlemek istiyorum.
Evet. Şimdi Suat Bey, bu Tarım Bakanlığımızın geçen yıl başlattığı bir proje oldu.
Hı hı.
Geçen yıl da birinci derece örgüt belgesine hak kazandım.
Statüsündeydiniz. Evet.
Bu yıl da kazandım. Bunun da benim ortaklarıma getirisi şu yönde. Yani bakanlığımızın verdiği hayvan buzağı desteklemelerinde, süt desteklemelerinde bu yıl mesela 280 lira buzağı başı destek alacak birinci derece örgüt üyesi olduğu için.
Hı hı. Artısı olacak onun.
Evet, artısı olacak. Ona keza sütte de aynı.
Hı hı.
Çünkü her gün devamlı süt ürettiği için süt litre başında da bir 10-15 kuruş farkı olacak.
Fark oluyor.
Yani birinci derece örgüt olmamız bu yönden dolayı ortaklarıma iyi oldu.
Hı hı. Ve tabii kooperatif olarak tabii proje başvurusu yaptığınızda ya da farklı çalışmalara hedeflediğinizde onlara da artısı olabiliyor.
Evet, evet, evet öyle olacak. Artısı daha olacak.
Hı hı. Ama tabii üreticiye birebir dokunması da özellikle kayıtlı olduğu bir yerde o da büyük artılardan bir tanesi.
Evet, daha güzel oldu. Evet.
Tabii siz ağırlıklı süt olarak faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz şu an.
Evet, süt. Süt.
Disiplin gerektiren de bir faaliyetlerden bir tanesi. Hani hep derler ya böyle cenaze bekler süt beklemez diye.
Evet, doğrudur.
Hem soğuk zincirinin yönetilmesi, işte pazarlanması, yani hani bir ürünü alıp bir süre depoda bekleteyim de sonradan vereyim deme şansınız yok sütte.
Evet, öyle bir şey yok.
O yüzden bunun zorluklarını ya da detaylarını bir sizden 20 yıldır kooperatif olarak bu işi yapan bir isimden dinlemek istiyorum.
Şimdi şu anda iki tane çalışanım var. Bir tane de süt toplama aracım var. İkisi çıkar sütleri toplarlar. Sizin de bahsettiğiniz gibi çok riskli süt işi.
Hı hı.
Zorluğu gerçekten çok zor. Çünkü sütün bozulmadan alınıp soğutucuya gelmesi lazım. Bu konuda çalışanlarım da çok gayret gösteriyor. Üreticilerim, onlar da bilinçli.
Hı hı.
Şöyle mesela hayvanın hasta olduğu zaman antibiyotik yaptığı zaman kesinlikle hiçbiri o sütü vermez.
Hı hı.
Döker, sütünü kooperatife vermez. Çünkü verdiği zaman O tanktaki o günkü sütü komple bozar.
Evet, tamamını bozar.
Bu konuda bilinçli olduğu için bu konuda bazen istisnalı oldu, sıkıntı çektiğim oldu.
Hı hı.
Yani olmadı değil.
Yaşanmıştır muhtemelen yani o.
Yani hani o da gözden kaçtığından oldu veya tankla arıza yapıyor, süt kesilme olayı oldu.
Hı hı. Hı hı.
Çok temizlik gerektiren bir şey. Bu konuda da dikkat ediyorlar açıkçası. İyi yani.
Hijyen önemli tabii. Hijyen ön planda olması gereken bir durum.
Evet, hijyen çok önemli. Evet.
Tabii bir taraftan da sağlıklı bir şekilde onun pazarlanacak noktaya da ulaştırılması gerekiyor.
Evet, aynen öyle. Pazarlanacak noktaya ulaşması gerekiyor.
O da önemli. Tabii hep bir birlik olunca, yani daha doğrusu kooperatif başlığı altında birçok yani ciddi bir süt üretebilme potansiyeli olunca bunun pazarlama şeyi de koşulları da değişir diye düşünüyorum.
Evet.
Yani normal piyasaya göre satış rakamlarınız nasıl etkileniyor bu durumda? Artısı oluyordur muhtemelen.
Şimdi firmalara zaten biz sözleşmeli çalışıyoruz.
Hı hı.
Sözleşmeli çalıştığımız için karşı tarafta alıyor. Biz de yani süt üretimi %30 altı, %30 üstü var sözleşmelerimizde.
Hı hı.
Pazar konusunda da iyi bir sıkıntım yok bu şekilde.
Yani fiyatlar noktasında biraz daha normal piyasa koşullarına göre daha şey oluyor.
Tabii kalite olarak yüksek.
Evet.
Yani şimdi fiyat konusunda mesela Ankara ilinde şu anda mustasilime ben 19 lira ödüyorum.
Hı hı.
Bu diğer illerde 15 lira,
Hı. Ciddi bir fark var arada.
16 lira.
Evet.
Böyle bir farkımız var yani. Diğer illerde daha düşük süt.
Onlar tabii bireysel bazen pazarlamaya çalıştıkları için o da etkiliyor.
Bireysel de var, evet. Bir de bizim başkent olmamızın da bir avantajı var yani burada açıkçası.
Hı hı.
Bundan dolayı da fiyat
Evet. Ama tabii o avantajı da kooperatif de aslında bir bakıma şeye çevirmiş oluyor.
tabii.
Yani faydaya çevirmiş oluyor üretici nezdinde.
Evet, aynen öyle.
Çünkü burada bir köyde normal bir vatandaş tek başına üretse de bu sütü satmaya çalışsa o fiyatlara satması da mümkün değil.
Satamaz.
Evet.
Yani o çok büyük sıkıntı olur. Seyyar sütçüye kalacak. Zaten seyyar sütçü de pek kalmadı ama var, o da satamadığı zaman sütünü bırakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Veya azalıyor. Peyniri çalmak zorunda kalıyor.
Hı, içinden
İnan belki sütünü döken bile oluyordur yani.
o an tabii veremediğinde ya da kullanamadığında.
Zaten kooperatifin işte burada çok şey oldu.
Hı hı.
Mesela bayramlarda bir hafta 10 gün tatil oluyor. Sütleri almıyor fabrikalar. Biz de topluyoruz. Diğer başka alan, evet, soğuk zinciri sağlayıp diğer başka firmalara satıyoruz.
Soğuk zincirini sağlıyorsunuz. O esnada isteyen olanlara değerlendirebiliyorsunuz.
Evet, aynen öyle değerlendiriyoruz. Hani bir de süt çok olduğu için alan piyasası oluyor yani.
Hı hı.
Ha, fiyatı düşük oluyor ama sonuçta oluyor. Üreticinin elinde sütü kalmıyor.
Hı hı.
Bayramda da süt toplamamız devam ediyor.
Evet.
Kesinlikle kalmıyor.
Siz artık yılın her günü bu faaliyeti aslında sürdürüyorsunuz bir bakıma.
Evet. Evet, aynen öyle. Her günü devam ediyoruz.
Burada hani ekip de ciddi anlamda özveri gösteriyor anlaşılan. Yani onları da tebrik etmek lazım ayrıca.
Evet, öyle oldu.
Bu çalışmalar tabii bununla beraber sadece alıp ürünü pazarlama gibi değil de bir de girdi teminleri de sunduğunuzdan bahsetmiştiniz program öncesinde. Özellikle onlardan da biraz bahsederseniz sevinirim başkanım.
Yani yem olarak diğer çiftçinin ihtiyacı olan ürünlere de tedarik etmesinde yardımcı oluyor musunuz, aracı oluyor musunuz?
Evet, şimdi ortaklarımızın yemlerini biz karşılıyoruz, veriyoruz, getirtiyoruz.
Hı hı.
Diğer ekipmanlarımız var. Onlarla birlikte üyelerimiz onları ufak bir cüzi ücret karşılığında onlara da kullanabiliyor.
Hı hı. Yani ekipman kullanımında aslında cüzi kiralarla şey oluyor.
Ekipman, evet, ekipman kullanımında.
Böyle ekipman yatırımı gerektirmeden işini görebilme şansı tanıyorsunuz.
Evet. Evet, öyle oluyor. Yani belli bir malzemelerin hani herkesin almasına gerek kalmıyor.
Hı hı.
İşte yem ezmedir, nohut ekmedir.
Hı hı. Belli dönemlerde lazım olabilecek ekipmanları
Evet, belli dönemlerde. Evet, ekipmanları kooperatifimizde var. Bunu üye takıyor, işini gördükten sonra getiriyor, diğer üye takıyor.
görüyor, hallediyor. Evet. Hı hı.
O şekilde karşılıyoruz.
Kooperatif olarak toplu bir yem temin ettiğinizde mesela orada da aslında piyasaya göre biraz daha indirim olanakları oluyor mu?
Evet, oluyor. Yani hani yemin kalitesi, aldığımız, kullandığımız yemin kalitesi yüksek oluyor.
Hı hı.
Fiyatta da tabii daha avantajlı oluyor.
Hı hı.
Ödeme koşullarında avantajlı oluyor. Şimdi üyenin sütü var belli bir dönemde. Belli bir dönem geldiğinde de sütü yemini karşılamıyor.
Hı.
Karşılamadığı zaman vatandaş evet, maddi olarak da bütçe ayıramıyor.
Maddi olarak belki o an için bütçe ayıramayabilir.
Bütçe ayırmadığı zaman da bunu biz üstleniyoruz kooperatif olarak.
Hı hı.
Yani ta ki ne zamana kadar sütü yükselip artıya geçene kadar üyenin yem borcunu idare ediyoruz yani.
Artık artıya geçeyim. Hı hı. Hı hı.
Hani, evet.
Yani bankaya vesaire bir yere borçlanmadan en azından finans desteği aslında sunmuş oluyorsunuz bir bakımdan.
Evet. Evet. Aynen öyle oluyor. Evet.
Bu tabii Ilıca'da özellikle kooperatifin biraz daha hani gelişen ya da güncel şartlara göre farklı ihtiyaçlarda, taleplerde olabilir. Burada hedeflediğiniz projeler, çalışmalar, Ankara Büyükşehir Belediyesi'yle yaptığınız faaliyetler var mı ya da neleri hedefliyorsunuz? Onları da dinlemek isterim.
Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi ve bizim Ayaş Belediyesi arasında bir protokol imzaladılar.
Hı hı.
Bizim kooperatifle birlikte 15 ortağımıza süt soğutma tankları %50 hibeli olarak %50'si ortaktan, %50'si de belediye tarafından karşılanarak üreticilerimizin işletmelerine tanklarını bırakacağız.
Hı hı. Hı hı. Hı
Bu da benim işte temin de siz de bahsettiğiniz, sorduğunuz soruda işte sütün riski.
hı.
Bu riskleri bildiğimiz için bu projeye başvurduk Büyükşehir Belediyesi'ne.
Hı.
Onlar da sağ olsun kabul etti. Düşüncelerimizi doğru ve yerinde buldu. O yüzden dolayı da 15 ortağımıza inşallah tanklarını koyacağız. Sütün soğulup direkt soğuk zincire girdiği zaman kooperatifin sütünün ortağının kalitesi artacak.
Fiyatı da mı farklı? Kalitesi artıyor, evet.
Kalitesi artacak.
Hı hı.
Evet, şimdi soğutucu bulduğum işletmelerin fiyatları da farklı olacak.
O da çiftçiye aslında devamlı bir artı sağlamış olacak üretim yaptığı sürece.
Evet. Evet, artı sağlamış olacak. Evet, öyle olacak. Bu çok iyi olacak.
Bununla beraber biraz daha üretim kısmında hem kalite hem de üretim miktarı da değişebilir. İlerleyen yıllara göre artış da gösterebilir.
Evet, doğrudur. Tabii değişir.
Bu çalışmayla birlikte. Tabii süt sektörünü nasıl yorumluyorsunuz başkanım? Özellikle yıllardır bu işin içinde biri olarak yani hep böyle gündemde tartışılan konulardan bir tanesi süt konusu. Hem fiyat noktasında hem de işte sürdürülebilir üretim noktasında. Çünkü belli dönemler olur. Maliyetler karşılanamaz. Bu sefer büyükbaş hayvan yani inekler, süt sağılan inekler kesime gitme gibi gündeme gelen olaylar yaşanır mesela ülke gündeminde. Takip ediyorsunuz, biliyorsunuz yakinen de.
Evet.
Bunları nasıl yorumluyorsunuz? Yani süt sektörü ülkemizde ne durumda?
Gerçekten sıkıntılı zamanların olduğu çok oldu.
Hı hı.
Geçen yıl işte süt paralarımızı 3 ay geç aldık. Sütümüzü verdik, 3 ay sonra paramızı aldık. Böyle sıkıntılarımız oldu.
Hı hı.
Fiyatlar da düşük oldu. Hal böyle olunca vatandaş inan bir şey sağlayamadı yani gelir elde edemedi.
Hı hı.
Sıkıntılar oldu. Yeni yeni bir düzelme var ama inşallah daha iyi düzelir.
Hı hı.
Fiyatlarımızda da bir yükselme olması lazım. Çünkü girdiler çok pahalı. Yem öyle. Daha bir de ortaklarımız kendileri karşılıyor. Mısır sılacını kendi ekiyor, yoncasını kendi ekiyor.
Hı.
Daha bir de hal böyleyken yani sıkıntı çekiyor.
Kendi girdilerinin bir kısmını yetiştirebildiği halde böyle oluyor, evet.
Evet, kendileri yani evet. Yetiştirdiği halde sıkıntı çekiyor.
Hı hı.
İnşallah o da düzelir.
Yani tabii sürdürülebilir bir piyasa istiyor. Çünkü çiftçilik kolay bir uğraş değil.
Evet yani
Hani özellikle büyükbaş hayvan.
evet.
Sütü, diğer buzağısı, veteriner giderleri, bir şekilde işletmesini koruyabilmesi hepsi ayrı zorluklar gerektiriyor.
Evet aynen öyle doğru.
Bu tabii süt fiyatları açıklanıyor. Özellikle çiğ süt alımı noktasında. Onları nasıl yorumluyorsunuz başkanım? Ya da sizin kooperatif fiyatlarına göre kıyasladığınızda birbirine yakın mı? Arada ne gibi farklılıklar var?
Şimdi Süt Konseyi'nin belirlediği fiyat 19.60 şu anda.
Hı hı.
Ama üyeye ben 19 liradan ödüyorum. Çünkü satışlar hani şey değil. Karşı tarafın bir fiyatı yüksek alma durumu olmuyor. Ondan dolayı da 19 liradan ödemek zorunda kalıyorum.
Hı hı.
Onlar da işte piyasanın iyi olmadığını, satamadıklarını ondan bahsediyorlar.
Hı hı.
Yani pazarlamacı oradan evet öyle oluyor.
Pazarlamacı orada ısınmaya çalışıyor. Tabii siz o rakamlara birebir neredeyse aynısını hemen hemen almaya çalışıyorsunuz. Ama tabii diğer illerde daha da düşük seyrediyor.
Evet almaya çalışıyorum. Evet çok düşük. Gerçekten çok düşük. 16 lira.
Yani böyle olduğu zaman orada özellikle süt üretimi noktası, yani ilerisini nasıl görüyorsunuz ülkedeki hayvancılığın gidişatıyla beraber süt üretimini?
Ya dar boğazdan geçiyoruz. Yani dar.
Hı hı.
Sıkıntılı gerçekten. Şu an üretici hani inan aile işletmesi bu yönde aile işletmesi olduğu için çaba sarf ederekten ayakta kalmaya çalışıyor.
Hı hı. Bir şekilde ikametgahım düzenim burada diye devam ediyor.
Evet düzenim burada diyerekten devam etmeye çalışıyor. İnşallah bunu aşarız yani.
Hı hı.
Ama sıkıntıları var.
Yani Darboğaz'dan geçebilecek miyiz? <laughs> Orası soru işareti tabii bir bakıma.
İnşallah evet. Evet orası soru işareti.
Yani umarım tabii sürdürülebilir bir şekilde devam ederler.
Allah yardımcımız olsun. İnşallah.
Çünkü hayvancılık olmadığı zaman özellikle bir köyde, hani sizler de belirttiğiniz gibi mesela Ayaş'tan bahsediyoruz.
Evet.
Önemli, tarımsal üretim açısından önemli olan ilçelerden bir tanesi.
Evet.
Ayaş domatesi ünlü bir, sebze kısmında ünlü bir ilçemiz özellikle. Ama yani sadece sebzecilik yapmış olsa hayatını idame ettirmesi mümkün değil günümüz şartlarında.
Evet. Evet. Evet öyle oldu. Çünkü 2 ay sebzeden geliriyle 10 ay geçim sağlayamaz ki.
Hı hı.
Ondan dolayı zaten hayvancılığa yöneldi vatandaş. Hani çünkü bu aylık sonuçta bir geliri oluyor.
İşte icabında yem borcunu biraz bekletiyor, süt parasını kullanıyor.
Hı hı.
Bu gibi şeyleri yapmak zorunda kalıyor. O da aylık bir gelir oluyor.
Hı hı.
O yönden dolayı yani biraz tercih bu yönde oldu. Ama tabii sıkıntı da var.
Hı hı.
İnşallah bu da düzelir. Yani çünkü gerçekten süt fiyatı çok düşük.
İnşallah tabii. Düşük kalıyor ciddi anlamda.
Çok düşük.
Yani Anadolu şartlarını düşündüğümüz zaman hayvancılık olmadan bir kırsalda bir aileyi ikamet ettirebilmek, hayatını devam ettirmek mümkün değil.
Evet. Evet. Değil.
Onun için de iki farklı şey var. Yani bu hayvancılığı sürdürebilmesi için de belli ekonomik koşulları sağlayabilmesi gerekiyor. Tabii burada kooperatif olarak en azından bir kısım yükünü almışsınız vatandaş.
Evet öyle oldu.
Yani o konuda da tebrik ediyoruz sizlere ayrıca.
Şimdi Ayaş ilçesinde benim gibi tarımsal amaçlı kooperatif olarak süt toplayan hiçbir kooperatif yok. Sütü yok. Hani var, seyyar sütçüye veriyor. O da az yani. Mahalle olarak tonajı çok düşük. Bir biz varız Ayaş'ta. Günlük işte 8 ile 10 ton arasında değişen aylara göre süt toplayan bir biz varız.
Hı hı.
Hani bazı işletmelerimiz var Ayaş'ta. Ticari amaçlı yapıyorlar. Onların tabii sütleri var. Ama mahalle olarak mahalle içinde bu işi yapan fazla yok.
Hı hı. Yani bir potansiyeli en azından koruyorsunuz ve geliştirmeye çalışıyorsunuz burada.
Evet. İnşallah onu koruruz. Şimdi bir düşüncemiz var ama bir daha bir şey yapamadık. Bir ufak çapta işte süt mandırası kurup sütü, peynirdir böyle işleyip evet biraz katma değerli bir yapma planımız var.
Hı. İşleyip biraz daha katma değerli hal. Hı hı.
İnşallah o da olur.
Hı hı.
O zaman daha iyi olacak. Üyeye daha iyi olur.
Hı hı.
Öyle bir düşüncelerimiz var. İnşallah onları da bir gerçekleştiririz.
İnşallah başkanım. Ilıca'da güzel bir marka olur aslında burada.
Evet.
Yani umarım onu da başarırsınız ki onu da yaptığınızda ayrıca da ABB TV olarak da yayınlayıp sizlere destek olmak isteriz de.
İnşallah. Her zaman beklerim. İnşallah. İnşallah. Sağ olun.
Rica ederiz başkanım. Özellikle programımızın da son dakikalarına gelirken hem Ilıca köyü nezdinde hem de buradaki hayvancılık potansiyeli, ortaklarınız, yani bu üretimi kırsalda devam edebilmesi noktasında da görüşleriniz, önerileriniz buradan çiftçilerimize, kamuoyuna söylemek istedikleriniz varsa onları da alabilirim.
Yani şimdi şöyle, ben şahsım adıma konuşuyorum.
Hı hı.
Kooperatif demek saygı, sevgi, birlik ve güç olduğunu hissettim. Bir de bunun ortaklarına da getirisi, yani insanların yapacağı bir işte mesela hayvancılıkta işte hiçbir kaygısı olmaz. Kooperatifleşmenin yapmalarını öneririm. Çünkü birlikten güç doğar.
Hı hı.
Onu öneririm yani. Bir avantaj olur yani gerçekten.
Hı hı. Burada da doğmuş yani onu da görmüş olduk bizler de.
Evet. İşte evet. Onu yakaladık. İnşallah da böyle devam eder.
Hı hı.
ülkemize katkıda bulunuruz.
Teşekkür ederiz başkanım katkılarınız, desteğiniz için program için.
Ben çok teşekkür ediyorum böyle bir program yaptığınız için. Ankara Büyükşehir Belediyesi Mansur Başkan'a da çok teşekkür ediyorum verdiği desteklerden dolayı. Sağ olsun. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Teşekkür ederiz başkanım. Evet değerli izleyenlerimiz, bir yayınımızın da sonuna geldik. Tarımın Başkenti programı olarak tabii ki ilçelerimizde yapılan faaliyetleri, örnek çalışmaları, özellikle bir köy düşünün, Ilıca köyündeyiz. Burada bir hayvancılıkta potansiyel yakalanmış ve bunu 20 yıldır da sürdürüyorlar, arttırarak devam ediyorlar. Ve bununla beraber de aslında kırsaldan kente göçü de önlüyorlar. Burada insanlar, genç nesiller de özellikle kalıp üretim yapabilme, bu işlemleri, faaliyetleri, bu daha doğrusu Anadolu'daki üretim kültürünü sürdürmeye gayret gösteriyorlar. Bunları da bizler de Tarımın Başkenti programı olarak ekranlarımıza getirmeye devam edeceğiz. Yolunuzun, yönünüzün ve gönlünüzün açık olması dileğiyle. Hoşça kalın.